Türk sinemasının gizli kahramanı, Yeşilçam'ın büyülü dünyasına ses veren usta isim Jeyan Tözüm.
Size sevgimden başka verebilecek hiçbir şeyim yok. Kör bir kızın sevgisinden başka hiçbir şey.
Onun sesi bir dönemin en büyük yıldızlarına hayat verdi. Peki Jeyan Tözüm'ün hikayesi nasıl başladı ve Türk sinemasında nasıl bu kadar önemli bir isim haline geldi? Gelin bu değerli sanatçının yaşamına ve kariyerine yakından bakalım. Tam adı Fatma Mesanet Jeyan Ayral Tözüm olan sanatçı, 1928 yılında İstanbul'da dünyaya gelir. Kulağa farklı gelen Jeyan adı, Farsça'da aslanın kükrerken çıkardığı ses anlamına gelir. Elvinli yıllarda çocuk karakterlere ses vererek dublaj sanatına adım atar. Zamanla yeteneği ve güçlü ses tonu sayesinde yetişkin karakterlere de ses vermeye başlar. Yeşilçam'ın altın çağını yaşadığı dönemde Filiz Akın, Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit gibi dev isimlerin filmlerinde onların sesi olur.
Sensiz geçecek zamanlarımın bir tek tesellisi var. Çok rica ediyorum sizden, bir daha öyle kötü durumlara düşmeyin.
İzleyiciler perde arkasındaki bu sesi çok sever ve Tözüm kısa sürede dublaj sanatının vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelir. Jeyan Tözüm seslendirdiği karakterlerle adeta bütünleşiyordu. Yaşamının son döneminde Darülaceze, sanatçı yaşam evinde kalıyordu. Türk sinemasının gizli yıldızı olan bu büyük sanatçı 2023 yılında İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Kendisine rahmet, sevenlerine, dostlarına ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.